Bir adam düşünün. Yaptığınız her işe karışan, sizi her saatte arayıp saçma sapan sorular soran. Bu sahneyi böyle çekelim dedikten bir saat sonra yok ya bu böyle güzel olmadı, en iyisi bu sahneyi böyle çekelim diyen, filmin çekilecek konumunu beğenmeyip en baştan plato inşa ettiren. Kulağa nasıl geldi? İtici değil mi? Stanley Kubrick aslında tam olarak böyle bir adam. Ama onun bu kişiliği ve her filmine harcadığı saatler sayesinde Kubrick inanılmaz işlere imza atmıştır. Küçük yaşlarda fotoğrafa başlayan Kubrick henüz on yedi yaşındayken Franklin Roosevelt'in beyin kanaması sonucu hayatını kaybetmesinden sonra çektiği fotoğraf onu dönemin en popüler dergisi olan Look'a çıkarmıştır. yirmili yaşlarında gördüğü filmler onun fotoğraf tutkusunu film tutkusuna çevirmiş ve kendi imkanlarıyla çektiği iki kısa film onu başarıya ulaştırmıştır. Sonrasında çektiği Fear and Desire isimli film ise onun gerçek anlamda çektiği ilk filmdir. Bu filmin senaryosunu bir arkadaşı yazmıştır ve hayatımda çektiğim en kötü film, İmkanım olsa hepsini toplatırım demiştir. Daha sonra Killer Kiss ve The Killing isimli iki filme imza atmıştır. Gördükleri ve yaşadıkları yüzünden Paths of Glory isimli filmi çekmeye karar vermiştir. Filmi Amerika'da çekmek istese de filmin konusu yüzünden buna izin verilmemiştir. Onlar da filmi Almanya'da çekmeye karar vermiştir. İnsanların izlemesini engellemek için sansüre ve yasağa uğrayan bu film yaşadıkları yüzünden daha fazla popülerleşmiş ve gişede patlama yaratmıştır. Bu film ona Spartaküs'ün kapılarını açmış ve dönemin ünlü oyuncusu Dirk Douglas ile bu filme başlamışlardır. Spartacus her ne kadar çekilmiş ve başarıya ulaşmış olsa da filmin sonunda Douglas ve Kubrick birbirlerine girmiştir. Dediğim gibi Kubrick çok zor bir adam ve onunla anlaşabilmek pek mümkün değil. Bu kadar zamanını kendini geliştirmeye adayan Kubrick doğal olarak zamanın ilerisinde olduğu için diğer insanlarla pek anlaşamamıştır. Çektiği her film inanılmaz ses getirmiştir. Lolita filmini çektiğinde ise yine aynı şeyler yaşanmıştır. Film vizyona girdikten sonra ahlak seviyesini düşürdüğü gerekçesiyle birçok kesimin tepkisini çekmiştir.
I could offer you a comfortable home, sunny garden, a congenial atmosphere, my cherry pies.
Kubrick ise bu filmi arzuların ve tutkuların bir insana neler yaptıracağını göstermek amacıyla çekmiştir. Daha sonra çektiği film ise Doktor Strangelove'dır. Bu filmi çekmek için üç yıl hazırlanmıştır. Bu süre zarfında ise özel olarak seçtiği ve film ile ilgili olan kırk kitabı okumuştur. Yaşadığı bunca şeyden olsa gerek Kubrick yavaş yavaş geleceğe doğru yönelmiş ve Space Odyssey isimli filmi çekmiştir. Filmin hazırlığı üç yıl sürmüş ve çekilecek her mekan baştan inşa edilmiştir. Bunca çabanın ve hazırlığın sonucunda ise film diğer insanlar tarafından pek anlaşılmamıştır. üç bölümden oluşan bu film geçmişi, günümüzü ve geleceği anlatmakta. Gelecek hayali ikinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir dünya için Pek mümkün değil. Zaten bu yüzden film inanılmaz derecede eleştiri alıyor. Filmlerinde imgeleme tekniğini ve felsefeyi bolca kullanan Kubrick bu filmde de ortaya ne olduğu bilinmeyen bir monolit koymuştur. Belki de bize anlatmak istediği şey geleceğin bir bilinmezlik olduğudur. Bu filmden sonra ise Warner Bros. Ona istediği her şeyi yapmayı teklif etmiştir. Karşılığında ise bundan sonra çekeceği bütün filmleri istemiştir. Bu teklifi kabul eden Kubrick film çekimlerine başlamıştır. Warner Bros. İçin çektiği ilk film Clockwork Orange'dır. Şiddeti garip bir şekilde işleyen bu film herkesin şiddete yatkın olduğunu ve kurbanların bile suçluya dönüşebileceğini anlatıyor. Filmlerinde sanata değer veren Kubrick bu filmde arka planda Beethoven'ın dokuzuncu senfonisini çaldırmıştır. Bundan sonra çektiği film Barry Lyndon'ın ise her sahnesi ayrı bir güzellikte, sanki her sahnesi döneme ait birer tablo niteliğinde. O dönemi daha iyi anlatmak isteyen Kubrick ışık kullanmamış ve filmi mum ışığında çekmiştir. Bu filmi çekebilmek için özel lens ürettiren Kubrick sıfır yetmiş beş diyafram ile filmi çok zor şartlar altında çekmiştir. Sonraki filmi ise herkesin bildiğini düşündüğüm The Shining isimli filmdir. Baltalı sahnesi ile popüler olan bu film aslında arkasında birçok detay barındırıyor. Çekimde gösterilen otelin dışı her ne kadar gerçek olsa da içi yine bir platoda inşa edilmiştir. Birçok otelin fotoğraflarını çektirten Kubrick bu fotoğraflar ile beraber oteli baştan sona tasarlamıştır. Kadın başrol oyuncusu Shelley Duvall'ın role daha iyi girebilmesi için set ortamından dışlamış ve onu yalnız bırakmıştır. Onun sahnelerini özellikle çok tekrarlı çekip onun sinirlerini germiş ve bu baskılar onun saçlarını bile dökmeye neden olmuştur. Jack Nicholson ise sürekli repliklerin değişmesinden sıkılmış ve her sahne öncesinde replikleri almaya başlamıştır. The Shining'in yazarı Stephen King ise kitabın bu kadar değiştirilmesine dayanamamış ve her röportajında film hakkında kötü şeyler söylemiştir. Kendisi bu filmi en baştan çekmeye karar verdiğinde ise ortaya başarılı bir iş koyamamıştır. Çünkü sinema ve edebiyat birbiriyle bağlantılı olsa da bambaşka şeylerdir aslında. Bu filmden sonra Full Metal Jacket isimli filmi çeken Kubrick, insanın doğasını alt metinlerle inanılmaz güzel işlemiştir. Film eğitim sahneleri ile başlayıp savaş sahneleriyle bitiyor.
Are you royalty? Sir, no, sir. Do you suck dicks? Sir, no, sir.
Eğitim sahneleri başlarken sıradan ve doğal olan askerler filmin sonuna doğru psikopatlaşıp canavarlaşıyorlar.
Bullshit, I'll bet you could suck a golf ball through a garden hose.
Bu filmden sonra ise son filmi olan Eyes Wide Shut isimli filmi çekmiştir. Film, ünlü insanların tutkuları için düzenlediği gizli bir partiye giren Tom Cruise'un yaşadıklarını anlatıyor. Bu film yayınlanmadan önce ise Kubrick bir kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumuyor.